Herkese selam aşkolar. Bugün sizlerle birlikte Yeşil Kırtasiye'den e, aldığım ürünlerimi tanıtacağım size. Ama bu sefer dizmeyeceğim aşkolarım. Şöyle karışık gidelim. İlk bununla başlayalım, başlayalım aşkolar. Ama aşkolarım bu bu şekilde görünüyordur inşallah. Terlik şeklinde ve Barbie'li silgi aşkolarım. Şimdi açacağız bunu. Barbie Extra diyor. Çok tatlı ve ilk defa gördüm. Gördüysem de hatırlamıyorum. Yalnız bunları ben reklam olarak falan yapmıyorum. Size paylaşmak istiyorum. Size de böyle göstermek için. Hava dağıtmaya çalışmıyorum aşkolarım. Lütfen öyle beni linçlemeyin. Bakın bu şekilde terlik. Ay, terliklerimi giymeyi unutmuşum. Hemen gidip giyeyim. Çık çık çık. Ay, çok büyük geldi bunlar bana. Bunlar çok tatlı silgiler yalnız aşkolarım. Arkaları böyle. İçi böyle. İki çift terlik silgimiz var. Bir tane aşkolarım bakın. Gözüküyor değil mi? Bu şekilde şey var. Ee, ben bunun adını bilmiyorum. Dergeç miydi neydi ya? Açıp göstereyim ben size aşkolarım. Ay. Bunu açtım aşkolarım. Bir dakika. Ay şey çıktı. <laughs> Takılıyor nasıl olsa. Bir dakika canlar. Hı. Ha canlarım bakın. Şuradaki şeye bastırıyorsunuz. Buradan böyle. Bakın gözüküyor. Bu şekilde süslemeler çıkıyor içinden. Bakın ucunda da var. Tabii bir kağıt olması lazım. Bunun adı dergeç miydi neydi? Bu videoyu izledikten sonra gidip bunun ismini bulabilirsiniz Google'dan. Çünkü ben de pek hatırlamıyorum. Ben bunu çok istiyordum. Aldım.
Çünkü lazım oluyor. Ödevlerimize falan. Canlarım, bunu da çok tatlı bulduğum için aldım. Bu şekilde My Melody, Kuromi, Sanrio, Hello Kitty. Bir de iki tane adını bilmediğim bir karakter var canlarım. Sanrio grubunu tamamlamış oldum. Yani bütün grup var şu an. Bunun ismini bilmiyorum. My Melody, Kuromi. Bunun sarıyı da bilmiyorum. Ee, Sanrio. Aynen öyle sanırım. Bu da Hello Kitty canlarım. Yalnız uçları bu şekilde. Şu Sanrio'dan göstereyim. Bunlar keçeli kalem. Bu şekilde keçeli kalem canlarım. Şimdi maviyi sizin için elime bu şekilde bir çizelim. Bu şekilde yazıyor. Hepsi zaten böyle. Hepsi de açık renkler. Siz de alabilirsiniz. Bunu her yerde gördüm ben. Ama yeşil kırtasiyeden aldım. Kimsede bile görmüştüm sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da kutusuna koyacağım. Ben bu şekilde taşıyacağım. Ve kapattık. Canlarım yalnız okul başladı. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Benim de bir an önce yapmam gerekiyor. Şu an almaya çalışıyorum. Ha. Canlarım Kuromili bu şekilde. Kuromili bir tane em, şey pirit canlarım bu şekilde kapağını açıyorsunuz ve pirit çıkarayım. Bildiğin normal pirit aşkolarım. Ay biraz size süreyim. Çık çık çık. Ay düşürdük. Neyse ki alıya falan çok gelmedi. Hemen kapatalım bu şekilde. Kuromi'ye falan aşık olduğum için aldım. Kan ay canlarım sonuncu şeyi gösteriyorum. Ama iki tane de büyük bir şey var. Onları da göstereceğim ve bitecek. Canlarım bu şekilde gözüküyor ama e, animeli kalem buldum. Yanında ucu da var ve sıfır yedi. sıfır yedi kullananlar de alabilir. Şöyle bir göstereyim kalemimi. Şekilde şekli. Bu da ucu. Yanında ucuyla satılıyordu aşkolarım. sıfır yedi ucuyla birlikte çok güzel, çok tatlı bir kalem. Gerçekten de sıfır yedi bakın burada yazıyor.
Şurada yazıyor aşkolarım. sıfır yedi diye. Ay. Hı. Çok tatlı bir uç daha birlikte kalemim oldu. Artık uçlarımı buna da koyabilirim bu kaba. Çok tatlı bir kap çünkü. Hepsini yeşil kırtasiyeden aldım ama canlarım. Bu şekilde koyalım. Ee, son iki ürünümüz kaldı. Önce size bunu göstereyim. Kuromili. Bir dakika canlarım. Kuromili şey dosya aşkolarım. Bu şekilde simli. Pırıltılı yani. Arkası da böyle çok çok tatlı. Burada böyle kuromi yazısı falan var. Kalpler var. Burada bir tane kocaman bir kuromi var. Tokasına bakar mısınız? Bu şekilde. Yine böyle büyük bir şekilde kuromi yazılmış. Bu şekilde. Bayağı da simli yani süslü. Canlarım içi de yalnız gerçekten çok güzel. Ben bunu İngilizce dosyası olarak kullanacağım. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama simli içi de. Yani parıltılı diyebilirim. Ve sonuncu ürünüm. Bu sefer sanırım altı tane mi ne şey vardı. Bunu da İngilizce için aldım bugün aşkolar. Ay çekil bakalım sen. Bunu da İngilizce için aldım canlarım. İçi şu şekilde çizgili. Böyle güzel mi canlarım? Hemen buraya da etiketimi bastım. Ve canlarım videomuz burada bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. üzere. Sizleri kocaman kocaman öpüyorum. Bye. Bir dahaki videoları kaçırmamak için zil butonunu tıklamayı unutmayın. Bye. Kanalıma abone olup like atın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Öptüm. Öpüldünüz.